Selam. Dur. Dikkat.
Alır. Sağ.
Sizleri saygı duruşuna davet ediyorum. Hazır ol. Tüfek. Omza. Selam. Dur. Dikkat. Er temel eğitimini başarıyla tamamlamayı mütakip 27 Mayıs 2021 tarihinde 34. Hudut Tugayı Şemdinli Komutan Yardımcılığı 3. Komando Tabur Komutanlığı emrine atanmıştır. Şehit Piyade Sözleşmeli Er İslam Çiftçi, Irak'ın kuzeyi Şahin Üst Bölgesi sorumluluk sahasının 2 kilometre batısında emniyet faaliyeti icra edilirken bölücü terör örgütü mensuplarıyla girilen çatışma sonucu yaralanmış ve kaldırıldığı Derecik Sahra ve Sıhhiye Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak 31 Ekim 2021 tarihinde şehit olmuştur. Şehit Piyade Sözleşmeli Er İslam Çiftçi bekardır.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey her türlü sıkıntılardan, belalardan ücar eyle. İlahi ya Rabbi, kainat üzerinde İslami yaşantı için, vatan için, millet için, barış için, huzur için annesine, babasına ve kardeşlerine, akrabalarına, komşularına, sevenlerine, görev arkadaşlarına, milletimize ve Türk Silahlı Kuvvetlerimize sabrı cemil, ecrü ceziller ihsan eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin velhamdülillahi Rabbil alemin. Şehidimizin ruhu için, bütün geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Alır. Sağa, sola, dön. Şehit bırak.